Şimdi fiyat düştü. Genel yapılar düştü. Altcoin'ler öldü. Ee, yeni bir Bitcoin'de arayış herkesin kafasında. Hocam boğa mı geliyor, ayı mı geliyor, hocam ayı mı geliyor, cidden hocam zarardayız vesaire de vesaire bir sürü soru var. Onun hakkında kısa konuşalım. Arkadaşlar şimdi e, BlackRock, Fidelity tarafında yediğimiz satışlar ister istemez fiyatı düşürdü. Diğer bir olay Almanya'nın Bitcoin satması. Diğer bir olay e, bir e, El Salvador galiba ülkesinde hafiften satış olması nedeniyle ister istemez Almanya tarafındaki satışla beraber Bitcoin'deki fiyat düşüşü devam etti. Yani on milyar dolarlık yaklaşık bir çıkış yaşandı. İster istemez bu da fiyatı düşürdü. Şimdi bundan günler önce bakın ben sizlere Twitter adresimde dedim ki Bitcoin'de altmış bin dolar bölgesini bekliyorum. Bakın bir short pozisyonum var, onu da kapattım. Bakın fiyat daha altmış üç bin dolarken. Bunu paylaştığım tarih yirmi bir sıfır altı iki bin yirmi dört. Bugünün tarihi bakın yirmi dört, e, fiyat da altmış bin dolara geldi. Ben sizlere Twitter'dan bunu paylaştım. Hatta bunun üstünde Telegram'dan da paylaştım. Üstüne basa basa dedim ki ben Bitcoin'de fiyatı altmış bin doları bekliyorum. Evet, oraya gelene kadar altcoin'ler ölecek farkındayım ama e, ben de orada kendime ister istemez alımlar yapacağım. Ha, neler aldım? Ben ufaktan biraz render aldım. E, düşündüğüm başka paritelerden ise yani bir iki yüz üç yüz dolarlık da Z K aldım. Öyle kenara attım. Hani bir şey olursa diye güzel değerlensin diye ama render'da biraz yüklü bir alım yaptım. yedi dolar civarı. Ee, o bölgeleri değerlendir. Profildeki linkten Telegram kanalında da zaten paylaştım dedim. Bunu alıyorum. Şu anda da şöyle. E, zaten render'da şu an kârdayım. Çok güzel. Spot'tan aldım. Başka da e, markette güçlü duran zaten bir render'dı, bir Avax'tı, bir de Jup'tu. Bunlar baya güzel durdu. Hareket etmedi. E, ama bunun yanında şimdi ayı gelecek mi diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar benim kendi fikrim, kendi görüşüm. Hani bence şu anlık ayı gelmez. Neden? Sell in May dediğimiz yaz aylarını yaşıyoruz. İster istemez piyasalardaki kötü düşüş senaryolarını olsun, kötü günleri olsun yaşıyoruz. Ama hani illaki her halvingden sonra zaten bir düşüş yaşanmış. Şöyle bir yüz seksen gün zaten bundan önceki halvingdeki yükselişte yüz seksen gün düşüş yaşanmış. Ondan sonra boğa döngüsü başlamış. Yani siz hemen demeyin aman boğaya girelim, aman e, para kazanalım. Ya illaki biraz insanları yıldıracaklar, piyasadan bunaltacaklar. Şöyle bir gitgeller yapacaklar ki yani sizler de zararınıza satış yapmanızı veyahut da e, vadeli de zararda pozisyonlarınızı kapatmanızı sağlayacaklar ister istemez. Ama siz bu oyunlara gelmeyin. E, üstüne bildiğiniz sağlam coinlerin üstünde oturmaya çalışın. İnanın günü gelir Çok güzel coinler yükselir. Yükselmez demeyin arkadaşlar. Bir yıl düşen bir coin iki haftada eski tepesini buluyor mu? Buluyor. Onun için olaya böyle bakın. Ee, ben güvendiğim ve sevdiğim projelere yatırım yapmaya devam ediyorum. Hani ayı da gelse, boğa da gelse e, umurumda olmaz. Çünkü ben döngünün devam edeceğini hala düşünüyorum. Hala düşünüyorum. Abi biz tarafında biraz alış yaptım. Ee, mesela normal Amerikan hisselerinde ufaktan alış yaptım. Onu da zaten tekrardan Telegram kanalında paylaştım. Profildeki linkten Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan takip ederseniz nerede alıp sattığımı görebilirsiniz diyorum. Dediğim gibi ben hala bir ayı beklemiyorum. Ay için gayet erken olduğunu düşünüyorum. Boğanın da şöyle bir, bir buçuk aya, iki aya kadar e, fiyatların düzelmesiyle beraber yeni bir confirmation dediğimiz noktaları oluşturmasıyla beraber yükselişlerimizi başlayabileceğimizi düşünüyorum. Bunlar kendi benim fikrim. Arkadaşlar videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Ee, sizlerden tek bir ricam var. Böyle dönemlerde malın üstünde oturmayı bilin. Eğer aldığınız coinlere güveniyorsanız. Ha, siz gidip Shiba, Miba almışsanız e, bir şey beklemeyin de ama sağlam coinler mesela Rent, Render, F E T, A G X e, böyle coinler aldıysanız üstünde durmaya çalışın. Çünkü böyle coinlerin inanın yolun sonunda güzel paralar kazandırdığını hepimiz görüyoruz. Neyse dostlar, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Birkaç gün video atmadım. Onun için de özür dilerim.